Aa sucuk yer mi ya?
Niye yemesin?
Aa, ağız sucuk yer mi Allah'ını sever.
Ne var ağzımda ya?
Ağza dedim, o ağza, ağza bak.
Tamam ba- bana tamam onu bunu yüzüme karşı.
Allah'ını seversen ağza baksana, ağız sucuk yer mi Allah'ını seversen ya.
Tamam ben arıyorum sevgilimi.
Sevgiliniz arayıp ben de polis arayacağım. Şu an altıma yaptım. Kızın sevgilisi psikopatmış.
Evet.
Lütfen.
Gelsin bir görecek.
Polis çağırdım.
Hı, şimdi ay, sevgilim gelecek diye mi korktunuz?
Hayır hayır. Hayır hayır efendim hayır hayır. Sucukçu! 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 Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun.
Ben sucuklara bakmıştım da nerenin sucukları bunlar?
Efendim?
Nerenin sucukları?
Nerenin sucukları mı?
Evet.
Geldiği yerin sucukları.
Efendim?
Geldiği yerin sucukları.
Ne demek geldiğin yerin sucuk?
Geldiği yerin sucukları.
Bir, bir yöresi yok mu bu sucukların? Yani
Bunların yöresi yok. Bunlar direkt il. Yani ilçe değil. Direkt ile, ile bağlı.
tamam hangiyle bağlama?
Bağlı değilse direkt ildeler zaten.
Yani benim bildiğim sucuk nerenin?
İlçelerde, köylerde mi olur?
Af, nerede? Evet bir yani bir isim mi olur yani her yerin bir yöre.
Ha, Afyon. Merkez. Ha ha anladım.
Ha, yani onu soruyorum.
Afyon.
Yani hangi yere bağlı?
Ha, ilde. İlde, ile, ile bağlı.
Nerenin sucuğu meşhurdu mesela? O, o,
Afyon sucuğu meşhurdur.
yani o, onu soruyorum ben size.
Evet.
Geldiği yeri sormuyorum. Mutlaka geldiği yer belli.
Tamam. Afyon'dan geldi. Hı hı.
Yani ama işte bir kilo almak istiyorum. Verebilir misiniz?
Bunlar maket. İçeriden vereceğim size.
Nasıl yani maket?
Bunlar maket.
Niye buraya gerçeğini takmıyorsunuz?
Gerçeği bozulur.
Bakmak istiyorum ama belki...
Getireyim bakayım ama bir saniye. Şuranızda bir şey mi var? Ağzınıza bakabilir miyim?
Ne demek yani? Nasıl yani? Anlamadım.
Git Allah'ını seversen ya.
Niye gideyim ya? Ben sucuk alacağım ya. Ne demek git Allah'ını istersen?
Aa sucuk yer mi ya?
Niye yemesin?
Aa, aa sucuk yer mi Allah'ını seversen?
Ne var ağzımda ya?
Ne var ağzında? Ne yok ki ağzında?
Dişlerim falan her şeyim yerinde yani. Ağzımda ne var yani? Bu ağız sucuk yemez de ne yer?
Yani abi, abi şimdi bu Muğla'dan çıktı. Kilometrelerce yoldan geldi. Aa ağza mı girecek şimdi?
Ne demek yani? Siz ağza göre mi sucuk veriyorsunuz?
Herhalde yani bu sucuk iyi mi sucuk? Her ağza bu sucuğumuzu vermiyoruz.
Ya sucuk dediğin herkesin yapabileceği, yiyebileceği bir şeydir. Yani başka bir şey değil ki bu.
Tamam da bu bizim sucuğumuz özel sucuk, her ağız yemez o sucuğu.
Allah Allah. Hangi ağız yermiş peki bu sucuğu?
Kaliteli ağızlar yer.
Ben kalitesiz miyim yani?
Ya hayır efendim, ben bakıyorum şu anda e,
Gayet de kaliteliyim yani. Ne var kalitemde, ne var pardon?
kalite mi?
Evet.
Şimdi önce kalite olacak ki kalitenizde ne var araştıracağız. Onu tartışmamız için kalite olması lazım. E kalite yok ki tartışalım.
Kaliteyi nasıl deniyorsunuz peki?
Görse bakıyorum yani işte o tip mesela, o ağız Ya şey, sucuk yemez.
Tipe göre.
Makarna ye, makarna sen.
Ya siz yani satmak istemiyorsunuz, bahane mi arıyorsunuz? Anlamadım yani.
Satmak niye istemiyorum? Biz kalifiye müşteri istiyoruz efendim. Birinci sınıf müşteri istiyoruz.
Hı.
Her önüne gelen ben sucuk satsaydım burada ben meşhur sucukçu olmazdım.
Ha.
Tarihi bin dokuz yüz yediden beri, beri, beri ben yoktum tabii o zaman dedemiz desi vardı.
Peki kimlere satıyorsunuz bu sucuğu? Nasıl nasıl kaliteli insan olması gerekiyor bu sucuğu yemesi için?
Efendim? Ya bir kere boynu stantın boyunda. Kafadan kaybettin zaten.
Ha, boydan kaybettim ben şimdi.
Evet.
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Efendim dalga geçmiyoruz ya.
Dalga geçiyorsunuz, açık açık belli yani. Ben sucuk almak istiyorum, yok kalite diyorsunuz, yok bilmem ne diyorsunuz.
Efendim bizim sucuğumuzun, bizim, bizim sucuğumuzun e, size söyleyeyim, slogan ne biliyor musunuz?
Alt tarafı bir sucuk yani. Neymiş?
Her ağız bunu yemez.
Hangi, ha, her ağız yemez.
Ha bak.
Yani siz yani benim ağzımı bu sucuğa layık görmüyorsunuz.
Yok o ağız yemez efendim. Ama tavsiyede bulunabilirim size. Tavuk yiyin, ördek yiyin, tavşan yiyin. Ne yersen ye de sucuk yeme.
Yani sucuk yeme. O zaman ya da ben çok kaliteliyim de bu sucuğu mu bana layık görmüyorsunuz? Belki de o olabilir.
Ha öyle anla, kandır kendini olur.
Ne demek sinirleniyorum ama yani ne demek sucuk veremem size diye.
Anlama.
Ben sucuk istiyorum, canım sucuk istiyor. Yiyemeyecek miyim şimdi ben?
Sen niye agresifsin bu kadar ya?
Ya agresif olurum tabii ki, alt tarafa bir sucuk almak istiyorum. Yok kalitenize bakarım, yok ağzınıza göre değil, yok bilmem ne. Ne demek bu ya?
Ya ben açık açık konuşuyorum. Ben doğru dürüst esnafım ya. Ben yıllar dürüstlüğümle kazandım ya.
Allah Allah, dürüstlük bu mu yani?
Tabii canım.
Yani insanın yüzüne siz buna layık değilsiniz demek dürüstlük mü oluyor yani?
Yüzüne demiyorum, ağza dedim, ağza, ağza bak.
Tamam tamam bana tamam onu yüzüne
Allah'ını seversen ağza baksana, ağız sucuk yer mi Allah'ını seversen ya.
benim ağzım sucuk yer ben.
Yem, yemez ağız sucuk yemez.
Ben sucuk almak istiyorum. Siz siz yani ben sevgilimin kim olduğunu biliyor musunuz?
Anlamadım.
Sevgilimin canı sucuk istemiş, bana sucuk al dedi. Siz geliyorsunuz bana, sevgilim benden sucuk istiyor.
Kim ne dedi? Kim ne dedi, ne dedi? Sevgili senden sucuk mu istiyor?
Evet, sucuk istedi, git bana bir sucuk al gel, yumurtalı sucuk yap dedi. Şimdi gelmişsiniz siz layık değil, yok bilmem ne değil. Ne demek istiyorsunuz siz ya?
Sen, sen sevgili de mi yaptı kendini?
Yapmayacak mı? Size mi soracaktım sevgili yapabilir miyim diye?
Oo. Yabancı mı arkadaş?
Hayır değil.
Mülteci mi?
Hayır.
Ha. Ona mı alacaksın sucuğu?
Evet.
Yapacaksın da yiyecek değil mi?
Aynen.
Yok ya.
Niye? Yani yiyemez.
Kendisi kendi ağzı.
Siz benim sevgilimin kim olduğunu biliyor musunuz?
Efendim?
Benim sevgilimin kim olduğunu biliyor musunuz siz? Ben şimdi arayacağım sevgilimi.
Hı hı.
Gelecek buraya. O zaman göreceksiniz siz.
Ne göreceğiz?
Sucuk vermemenin ne demek olduğunu göreceksiniz.
Sevgilinizi mi göreceğiz? Ya sucuk vermemenin ne demek olduğu ne demek ya? Sucuk vermiyoruz.
Ya ne demek? Tamam, ben arıyorum sevgilimi.
Sevgilinizi arayıp ben de polisi arayacağım. Tamam olur. Olur. Senin sevgilin psikopat mı?
Psikopat. Gelince göreceksiniz ne kadar.
Ben de polisi arayacağım. Tehdit ediyorsunuz.
Ben tehdit etmiyorum.
Ediyorsunuz.
Bekliyorum seni hayatım. Bak burada bana sucuk vermek istemiyor. Yok ağzınıza layık değil. Yok bilmem ne değil. Benimle resmen dalga geçiyor ya. Alt tarafı bir sucuk istiyorum yani.
Bekliyorum hayatım, gelir misin?
Alo memur bey. İmdi tatlı mı? Efendim ben şeyde oturuyorum.
Tamam kapatıyorum, sen gel.
Bu e, Maltepe Stadı'nın altındayım.
Bekliyorum hayatım.
Sucukçu. Evet, Sucukçu Mustafa. Bir bayan geldi. E, beğenmedim kendisini. Israr etti bana. Sucuk ver dedi. E, işte tamam dedim, vereyim dedim hanımefendi dedim yani. Ol, olur mu öyle şey dedim. E, dedi ki para vermeyeyim dedi. Zorlan dedi. Tab- çantasını bana gösterdi. İçinde silah var galiba.
Bak ya bak bak.
Şimdi sevgilisini çağırdı.
Yalanlara bak, ben öyle bir şey yapmadım size.
Sevgilim gelsin size bakın ne yapacak dedi. Bilmiyorum ne yapacak. Çok korkuyorum. Endişe, endişe içerisindeyim. Ee, sizi bekliyorum.
Ben sizi tehdit etmedim. Sadece sucuk istedim ve...
Lütfen memur bey, tırstım. Şu an altıma yaptım. Kızın sevgilisi psikopatmış.
Hı, gelsin bir göreceğiz.
Lütfen. Polis çağırdım.
Hı, gelsin bakalım. Polis mi gelir?
Vallahi gasptan sizi alır polis şimdi.
Bir şey yapamaz. Çünkü ben sizden sucuk istiyorum. Siz bana hakaret ediyorsunuz. Ya resmen hakaret. Sizin hakaret bu.
Hakaret etmiyorum efendim. Ben durum, durumunuzu bir durumunuzu bildiriyorum ya.
Ağzınıza göre demek ne demek bu bir hakaret yani.
Durum bildirgesi bu ya.
Ne, ne demek?
O ağız, o ağız hakikaten yemez ya.
Nasıl bir durum?
Baksana Allah'ını seversen ya. O ağız sucuk yer mi Allah aşkına ya. En mübarek ya.
Ne yer?
Makarna ye, git oradan pilav ye, bulgur pilavı ye.
Yani benim ne yiyeceğimi siz söyleyeceksiniz bana, öyle mi yani?
Beyaz pirinç de yeme.
Siz ne derseniz ben onu mu yiyeceğim?
Ya şimdi, ya şimdi sen sevgilin geldin buraya, buraya mı dağıtacak?
Daha, gel.
Yani polis de gelince ne olacak? Hep beraber karakolda olacağız.
Aynen hep beraber gideceğiz.
Neymiş mevzu ağız sucuk yemez diye. E karı...
Mevzu ağız sucuk yemek değil. Mevzu sizin bana hakaret etmeniz, tamam mı?
Hakaret etmiyorum efendim.
Hakaret ediyorsunuz. Benim ağzıma layık değil.
Etmiyorum ya, etmiyorum ya.
Bu bir hakarettir ama.
Arkadaş etmiyorum, durum bildiriyorum. Şimdi bak karakola gideceğiz hep beraber. E, Amircik niye kavga ettiniz orada karışık?
Evet, sucuk için kavga ettik.
Efendim bu sucuk onun yemez ağzı diye kavga ettik. Adam adam istifa eder ya.
Şimdi seni mi haklı bulacak?
Yani böyle bir olay görülmemiş ya.
Sana mı haklı bulacak?
Tam
Ya bu, bu nasıl esnaflık? Yani ben sucuk istiyorum. Siz diyorsunuz ki sizin ağzınıza göre değil bu sucuk diyorsunuz. Nasıl?
Peki Hasan yanlış anladınız. Ben onu da kastım. Siz çok daha iyi.
Hayır, az önce siz öyle demediniz. Siz kaliteli insanlara veriyor, veriyoruz dediniz.
Olur mu?
Yok sizin ağzınıza layık değil dediniz.
Yok ben sizin mesela hayır hayır.
Ne oldu, korktunuz mu şimdi? Ay, sevgilim gelecek diye mi korktunuz?
Hayır hayır efendim hayır hayır. Ee, bu şey var ya, Japon balıklarından yapılan sucuklar var. Çok kaliteli, pahalı onlar ama. Japon balığı var ya ondan.
Ha.
Ha, ben çok daha kaliteli ağza.
Ha, daha kalitesine layıksınız demek istediniz.
Tabii canım, bunlar dana sucuğu.
Ben mi yanlış anladım? Az önce öyle demiyordunuz ama.
Yok yok siz yanlış anladınız.
Ha.
Baksana şu güzelliğe, sevgilinizi arayın da bir zahmet gelmesin.
Ha. Ha, korktunuz, geliyor, geliyor arayamam.
Yok bakın bir şey söyleyeyim.
Esnafa nasıl davranacağınız, yani müşteriye nasıl davranacağınızı siz burada göreceksiniz.
Ama siz beni yanlış anladınız.
Hayır, yanlış anlamadım. Ben gayet iyi anladım sizi. Siz şimdi döndünüz, çeviriyorsunuz.
Hanımefendi baksana şıksınız, güzelsiniz.
Evet, ben şıkım ve güzel bir bayanım ama siz bana az önce böyle söylemediniz.
E, evet.
Sizin ağzınız orada o sucuğa...
Ama evet te- tekrar söylüyorum.
Ha, ben yanlış anladım.
Evet. Şimdi bakın bizim Mazgile'de köşede Japon balığından sucuk satılıyor. Japon balığı var ya, sarı pullu alapullu böyle. Gözleri kırmızı, biri orada biri mavi.
İlk defa Japon balığında sucuk yapıldığını.
Ciddi mi söylüyorsunuz? Ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet, ilk defa duyuyorum yani.
Hemen köşeye dönüyorsunuz petrol ofisinin karşısında.
Ha, o daha layık bana. O daha mı güzel?
Hayır, o kaliteli. Ya bunlar da kaliteli. Bir numara ama bu dana sucuk.
Yani
Anladın mı? Ama o Japon balığı sucukları beş yüz lira kilosu.
siz şimdi malınızı satmak istemiyorsunuz galiba. Ben onu anladım.
Ben hayır. Ben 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 baktım ki zengin bir bayana benziyorsunuz.
Yani
Efendim buyurun Japon sucuğu yiyin oradan ya.
sevgilim gelecek ama az kaldı. Siz biraz daha, biraz daha gelsin, polis de gelsin.
Ya polis polise gelecek.
Siz biraz daha böyle iyi davranmaya başladınız bana. Yani siz bana az önceki hakaretinizi duymadınız.
Ben hiç kötü davranmadım ki. Hangi hakaret? Nerede hakaret ettim?
Sizin ağzınız, ağzı bu sucuk olmaz dediniz. Yani bana yok yok daha kaliteli insanlar yer bunu, yok bilmem. Ben o kadar kalitesiz değilim yani. Şimdi beni daha kalitelisine yönlendiriyorsunuz.
Ha.
Korktuğunuz için size ileride daha iyi bir kaliteli.
Döndük başa yani şimdi gene kaliteyi az bulduk.
Aynen.
Kaliteyi bulamadık ki az bulalım. Arkadaş anlatamadım gitti sana ya. Ne Japon balığı ne sucuğu ya.
Aynen.
Ya gitsene buradan.
Şimdi onu da mı inkar ediyorsunuz?
Ya kafamı alt üst ettin ya. Ben milleti geldi diyorum.
Ben gitmeyeceğim. Tamam, sevgilim gelsin, birlikte gidelim.
Anlamadım.
O gelsin, birlikte gidelim.
Kim gelecek?
Sevgilim gelsin.
E burada burası buluşma noktası mı?
Burada buluşma noktası, çünkü sen burada bana sucuk vermiyorsun.
Ne diye konuşuyorsunuz? Sucukçunun oradan buluşalım dediniz.
Evet öyle dedik. Çünkü ben, ben dedim sucuk istiyorum. Gel bana sucuk vermiyor dedim. Gelecek şimdi birazdan, bekliyorum. Ben gitmeyeceğim. O gelene kadar sucuğu almadan gitmeyeceğim ben.
Ben belayı aldım başıma yani.
Bilemem artık bela mıdır nedir, orasını siz gelince göreceksiniz siz. Yani insanlara nasıl davranacağınızı göreceksiniz. Yani ben alt tarafa bir sucuk istiyorum. Yok kaliteli, yok bilmem.
Tamam ben polis çağırmayayım, polisi iptal edeyim, yanlış şey diyeyim, size sevgilinizi iptal edeyim. Yanlış anlamışım deyin. Burada kavga çıkmasın.
Öyle mi yapalım?
Kavga çıkmasın burada.
Kavgadan kaçıyorsunuz siz ya.
Gerek var mı kavgaya?
Niye o zaman baştan güzel davranın? Niye böyle davranıyorsunuz?
E tamam özür dilerim ben sizden. Ben polisi arayayım, iptal edeyim, yanlış anlaşılmışım diyeyim. Size sevgilinize de yanlış anlamışım diyeyim. Gelmesin ki bura karışmasın birbirine.
Ne oluyor kardeşim?
E karakolluk olacağız, gerek yok, rezil olmayalım hanımefendi.
E baştan düşünseydiniz o zaman rezil olmamayı, ne demek yani?
E ne ben böyle bu vakaya hiç denk gelmedim, nereden bileyim ben?
Allah Allah, tamam.
Ben arıyorum. Şimdi o adam erkek gururu yapar, gelip buraya dağılacak, gerek yok, bağıracak.
Alo.
Ben de polis arayayım bari.
Hayatım tamam gelme. Ben şimdi sucuğu aldım geliyorum. Tamam. Tatlıya bağladık, ben yanlış anlamışım. Tamam merak etme, tamam geri dön, geliyorum ya. Bir şey yok, tamam sakin ol. İyiyim ben. Tamam hadi kapatıyorum. Geliyorum ben. Hadi tamam. Tatlıya bağladık, tamam merak etme, hadi görüşürüz.
yüz elli beş hep meşgul ya. Bir daha arayayım.
Ha memur bey, ben az önce aramıştım. Bir bayan beni tehdit etmişti. Efendim etmemiş, bana gül uzatmış. Gül gül. Bana gül vermiş. Sanıza da gül varmış. Ha ya şakaymış vallahi. Hakikaten şakaymış, şakaymış memur bey. Şakaymış. Ee, şey bu arada sucuğunuzu... Memur bey bir saniye. Sucuğunuzu paketleyeyim mi?
Tamam.
Tamam. Dur paketlemeden önce ben size bir şey göstereceğim. Ha memur bey unuttum ben sizi orada ya. Ha tamam. Şey kontrolüm bitiyor, bir şey de söyleyeceğim. Biz bu gelen bayan arkadaşa e, bir kamera şakası yaptığımızı söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Peki teşekkür ettim. İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Allah sizi nasıl istiyorsun?
Biz de bir şaka yaptık.
Ya bir alt tarafı sucuk alacağım dedim. Bu kadar mı esnafa böyle?
Ah.
Yani esnaf böyle olamaz yani.
Hayır bu normal bir şaka değil. Bu bir kamera şakası. Şu kutuların içerisinde kameralarımız var. Biz de şaka yaptık.
Allah.
Kusura bakmayın.
<chuckles> Ben de gerçek zannettim yani böyle bir şey olamaz çünkü mümkün değil yani.
Değil mi o ağza göre sucuk?
Yani evet ya ne demek ağza göre sucuk falan ben de ciddi ciddi.
Kendini kötü hissettin mi lan?
Tabii ki kötü hissettim yani ne demek dedim yani insana göre mi sucuk da veriliyor? Der.
Sanki böyle bir ezilme gibi oldu insan değil mi?
Tabii ya herhalde yani çok üzüldüm.
Hayır üzülme. Evet, aman aman üzüldüm, üzüldüm, üzüldüm dersen ben de üzülürüm.
Bakıyorum yani kötü de değilim. <chuckles>
Yapma. Bu sadece amaç bir kamera şakasıydı. Ben şimdi size arkadaşlar söylüyorum, en iyi sucuğu veriyor.
Tabii.
Sucuk da bizden olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet şeker olsun. Sevgilinize de selam söyleyin.
Gerçekten yani gelseydi buraya çok fena olurdu.
Ona da yani önlemimi aldım.
İyi ki de yani ha, aradım, aradım, aradım.
Şey e, arayın, e, ona da şaka olduğunu söyleyin. Şimdi oradan bir el sallar mısınız?
Ha.
Şu kutuya el sallamaz yeterli.
Ay Allah'ım ya.
Bir de şuradaki kutuya el sallayın.
<chuckles> Ay.
O sarı kutu. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın tekrar.
Ben teşekkür ederim.